Bu arkadaş hacca gidiyor. Kendisine kabartmalı Kur'an almış. Elleriyle Kur'an'ını okuyacak sürekli. Tabii aydınlık karanlık onun için fark etmediğinden geçiyor. Otelde karanlık bir odada eliyle Kur'an okuyor. Bir tane de yaşlı karı koca girmiş. Işığı bir açmış. O ama arkadaşı görüyor. Elleriyle Kur'an okuyor. Aa demiş, sen ne yapıyorsun burada? Demiş işte böyle böyle Arafat'a gidecek, hatmini bitirmeye çalışıyor. Demiş işte Arafat'a gitmeden hatmimi bitirmeye çalışınca vay demiş, yazık yazık demiş. Oy kuzum demiş. Kör haliyle bak ta buralara geldi. Tabii böyle ifadeler rahatsız etmiş. Yazık demiş ya. Bak bir de bu haliyle Kur'an okuyor falan deyince. Demiş ki siz Kur'an okumayı biliyor musunuz demiş. Ah evladım demiş, bizim öğrenmeye fırsatımız olmadı. Asıl kör sizsiniz demiş. Ben bu halimle hatmederken siz Allah'ın verdiği göz nimetleriyle daha bir Kur'an okumayı öğrenemediyseniz asıl